Evet, şimdi Arnavutköy'de bir kiraz ağacındayız şu an. Mustafa kiraz yiyor.
Oo.
Dalından kiraz yemek işte bu. Bir tane kiraz ye bakalım.
Bu kadar lezzetli, bu kadar güzel.
Evet. Şimdi Mustafa'yı çekiyoruz, birazdan aşağıya düşer. Rüzgar çok.
Başkan Bey çekeyim mi?
Bir tane emice daha var aşağıda. Başı gözüküyor. <laughs>
<laughs>
Yılan yılan bak bak bak.
Maşallah, subhanallah. Dalında yiyor kirazı ya.
Seyret.
Neyine iyi geldi? Dostum ver ver.
İstanbul'da kiraz yemedim deme ağacından dalından.
Ver biraz da ben sana spikerlik yapayım.
Kırmızı yandı mı?
Evet. Kadir Bey, düşüncelerinizi alalım.
Evet, İstanbul'da hormonsuz bir ürün yiyoruz şu an, kiraz.
Nereden geliyorsunuz buraya?
GDO'su, MDO'su bilmem nesi yok yani, direkt.
Oo, bakayım da biliyorsunuz maşallah.
Adam doktor ya.
Maşallah. Ha.
Muharrem Bey, siz tam nereden geliyorsunuz buraya?
Ben Gaziantep'ten geliyorum kardeş.
Arda, oo maşallah.
Yemen'den geldik bu topraklara, hem de bu topraklara.
Ta oradan sırf buraya kiraz için mi geldiniz?
Evet, sırf kiraz yemek için geldik.
Maşallah.
Buranın kirazı çok meşhurdur. Arkadaşlar tavsiye etti.
Oo.
Vişne gibi la bu aynı.
Ne vişnesi la?
Daha olmamış ya. Haftaya çok zor olur ama.
Haftaya müthiş olur evvelallah. Beyler şu kirazları var ya görünce...
Şimdi bir tane dalından koparıp yiyorum.
Oh. Ulan siz de uyanırsınız. Tabii çektiriyorsunuz bana. Siz kiraz yiyin, ben burada sizi çekeyim.
Ne olacaktı?
Yani bir de şöyle yapıyoruz.
Oo, atma yere. Küpeniz güzelmiş ama ha. <laughs> Pası pası ya. Şuraya gideceğim. O büyük dala. Abi oraya geçiş yapabilir miyim? Ayağımı da atamayayım ya.
Ayağım zaten bilmiyorum bu.
Evet, dalında kirazları göstereyim size. Şöyle hop. Bak burada da var.
Çok iyi. Daldan dala geçiyorum evvelallah. Daldan dala.
Görüyorsun Mustafa'yı maymun gibi. <laughs>
Oh bismillah. Hacı burası daha güzelmiş ha.
Rüzgar da çok aşırı derecede ağacı savuruyor.
Atsana. Ay yavrum benim be.
Mustafa'yı görüyorsunuz şu an. Dalında kirazı yiyor.
Hacı seni hacı çok güzel çekerim ha. Çok güzel manzaram var.
Bak evet, dalında bir tane iyi bakalım mıstık reklam amaçlı.
Arkadaşlar.
Bu topladığımız kirazları pazarda gidip satacağız nasipse.
Sizin komple hormonsuz olan bir kiraz. Kilosu en az 100 lira.
500 evlerden geldik bu mekana.
Aha dalı kırıldı lan. Gitti lan. Çok özür dilerim.
Tamam, son sözlerini alıyoruz Mustafa.
Son sözlerim. İyi ki de buraya gelmişim. Biraz yemekten mahrum kalacaktım. En çok istediğim şeylerden bir tanesi.
Allah dikenden razı olsun.
Allah razı olsun.
Evet.
Geç. Alo, sesim geliyor mu?
Yarın babası. Şu an kiraz ağacında kiraz yiyoruz. Evet.
Ha ha.
Kiraz ağacında kiraz yiyoruz. Yani ne seviyoruz?
Mıstık, ben, Kadir, Ali işte, Salim, Hilmi, Kenan. Evet.
Bak Kadir bak. Kadir.
Çok güzel lan, acayip kirazlar ya, süper. Alo.
Oo Kadir bak.